Şimdi. Şimdi arkadaşlar şu masa Türkiye. Buradan bir Kürdistan kuruldu mu? Kuruldu. Ne demek bu? Türkiye'nin bacaklarının kesilmesi demek. Çünkü amaç Türkiye'yi bölmektir. Şuradan bu ülke iktidarı Gümrük Birliği ek protokolünü imzaladı mı? İmzaladı. Ne demek Gümrük Birliği ek protokolünün imzalanması? 3 tane pratik sonucu var bunun. Birincisi şudur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Türkler azınlık konumuna düşürüldü. İkincisi Güney Kıbrıs Rum kesimi tanınmış oldu. En önemlisi üçüncüsüdür. Avrupa Birliği tam üyesi Rumlara tıpkı Almanya, Fransa, İngiltere'de olduğu gibi Türkiye üzerinde söz söyleme yetkisi verildi arkadaşlar. Türkiye üzerinde söz söyleme yetkisi verildi Rumlara. Bu Gümrük Birliği ek protokolü imzalanarak. Zaten bizim iktidar bu Gümrük Birliği ek protokolünü imzalamayacaktı. Çünkü kendi tabanı bile bıdırdanmaya başlamıştı, kendinize gelin diye. Dedi ki ben bunu imzalamıyorum. Tam o sırada İngiltere her zamanki diplomatik üslubuyla bizim hükümeti bir kenara çekti. Koltuğunun altına girdi. Dedi ki sen bunu imzala fakat sonra basın toplantısı yap, ben bunu imzaladım ama bu Güney Kıbrıs Rum kesimini tanıdığımız anlamına gelmiyor de. Şimdi bizim hükümet de bunu yaptı. Gümrük Birliği ek protokolünü imzaladı. Ondan sonra basın toplantısı yaptı. Biz böyle böyle bir imza attık ama bu Gümrük Birliği ek protokolünü imzalamak demek Güney Kıbrıs Rum kesiminin tanıdığımız anlamına gelmiyor. Şimdi arkadaşlar ben size soruyorum. Ben size bir kağıt imzalasam versem. Desem ki falanca şahsa 500 milyon benim borcum var ve versem bunu sana. Ne olur bu? Sonra ben sokağa çıksam desem ki benim böyle bir imzam var ama benim aslında borcum falan yok. Hukukta hangisi geçiyor bunun? Buradaki imzam mı geçiyor, benim borcum yok demem mi geçiyor? Sübyan mektebine giden çocukların düşmeyeceği tuzağa bizim iktidar düşmüştür arkadaşlar. Ve bu belge imzalanmıştır. İş bitmiyor. Biraz yukarı gelelim şuraya. Marmara bölgesine. Marmara bölgesinden Atatürk'ün bu ülkeden def ettiği Fener Rum Patrikhanesi El Pençe Divan tekrar Türkiye'ye çağrılmıştır. Yetmemiş ekümenlik de verilmiştir. George Bush suyun ötesinden emri vermiştir zaten. Bu adam ekümendir, tanıyacaksın. Ekümenlik ne demek arkadaşlar? Tıpkı Vatikan'daki gibi böyle çitini gelecek, oraya bayrağını dikecek. Yaptı zaten. Milletvekillerine davetiye gönderiyor. Bu papaz mıdır, başpiskopos mudur, her neyse. Davetlerde adres yerinde arkadaşlar İstanbul yazmıyor, Konstantinopol diye yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Konstantinopol'de bir şehir var mı?
Ne oldu şimdi biliyor musunuz arkadaşlar? Kürdistan, Rumlar, Fener Rum Patrikhanesi. Türkiye Cumhuriyeti işte böyle bir şeytan üçgeninde resmen Haçlı istilasıyla karşı karşıyadır. Bunun adı budur. Türkiye'nin meselesi Haçlı istilasıdır. Zeytin yumurta meselesi değildir. Biz bunun adını bu şekilde Haçlı istilası olarak koyamazsak bu vatandaş bunları anlayamaz, öğrenemez. Adı budur. Hiç lafı eveleyip gevelemenin anlamı yok. Bu işin şakası da kalmadı, kıvırtması da kalmadı. Bunun tam adı budur. Haçlı istilası. Ben buna daha başka örnekler de verebilirim. Bakın şimdi vereceğim.